Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve benim de hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir ders çalışma günlüğü çekiyoruz ve bu videonun konusu da sınavlara nasıl hazırlandığımla alakalı. Sınavlar acayip hızlı geldi. Yani geçen sene asla böyle değildi. Geçen sene bayağı uzun bir süre sanki okul açıldıktan sonra vakit geçirmişiz gibi hissettiriyordu ama şimdi hemen geldi gibi hissettiriyor ve bilmiyorum, çok hızlı geldi. Çok hani hiçbir şey olmadı aslında bu yıl okul yılı içerisinde, belki o yüzdendir. Hani geçen sene çok daha heyecanlı ve çok daha fazla böyle hani okula biz yeni alışıyorduk, birbirimize yeni alışıyorduk. O yüzden de olabilir. Çok daha heyecanlı ve daha değişik geçiyordu. Bu yıl hani normal tek düze, hani hiçbir şey olmuyor. Geliyoruz, gidiyoruz falan oluyor. Sınavlara nasıl hazırlandığımla alakalı bir video çekiyorum. Perşembe günü benim sınavlarım başlayacak. Ve ayrıca çarşamba günü deneme sınavım da olacak. Hiç güzel bir gün değil o gün. <laughs> Hiç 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 güzel bir gün değil ama geçti şu an denemem ve sınavlarım acaba nasıl geçecek? Yorumlarda siz de sınavlarınız başladıysa eğer ki sınavlarınızın nasıl geçtiğinden bahsedebilirsiniz ya da sınavlarınızın ne zaman başlayacağından bahsedebilirsiniz. Konularınız nasıl, onlardan bahsedebilirsiniz. Şimdi bizim sınav takvimimiz baya böyle yayık. Yani gerçekten çok fazla yayık. Hani boş günlerimiz çok fazla var ve geçen sene asla böyle değildi. Bir hafta içerisinde bir keresinde dört sınav var, bir keresinde iki sınav var falan böyle. Değişik bir sistem ama boş olması daha iyi. Daha fazla, daha rahat çalışabiliriz ama sınav haftasının sakız gibi uzaması benim sinirlerimi bozuyor. Çünkü sakız gibi uzadıkça ben sadece sınavlara odaklı çalışıyorum bu sefer ve diğer işlerimi halledemiyorum. Ama bunu da halledebileceğimizi düşünüyorum. Neyse, şurada takvim üzerinde böyle bütün sınavları işaretledim ve bizim ilk sınavlarımız İngilizce, coğrafya, matematik ve din. Bunları halletmem lazım ama Almanca çalışmaya da başlayacağım bu hafta. Coğrafya, matematik çalışacağım ki yarın da çalışabileyim diye. Şu şekilde Okyanus Yayınları'nın Coğrafya Soru Bankası'ndan çözeceğim. Buradan daha hiç çözmedim ve otuz birinci sayfaya kadar falan çözebiliyorum. Bizim sınav konularımız kır yerleşmelerine kadar. O yüzden otuz birinci sayfaya kadar falan çözebiliyorum ve burada da bayağı soru var. Fazlaca haritalı soru var ve bizim hocamızın soracağı sorular haritalı sorular. İşte tablolu ya da grafikli, şöyle nüfus piramitli olan sorular önemli. Bu soruların yanına yıldız atmam bile gerekebilir. Şu konu özet kısmını bayağı beğendim. Burayı özel olarak çalışacağım. Özet çıkardım. Yani o açıdan şanslıyım çünkü geçenlerde çıkartmıştım. Şöyle bütün özetlerim var yani. İlk sınav konuları için bütün özetlerim hazır. Bunlardan çalışacağım. Daha sonrasında matematik çalışmakla devam edeceğim. Sınav haftalarından nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Ama çalışıp yüksek notlar alalım ki daha sonrasında ara tatilimiz böyle mükemmel güzel geçsin ve full gezelim ve full ders çalışalım ve güzel geçsin, güzel bir hafta olsun. O, o ara tatilde güzel videolar çekmek istiyorum. Neyse, coğrafya çalışmakla başlıyorum. Coğrafyadan nasıl not çıkardığımdan bahsedeceğim ve coğrafya nasıl çalıştığımdan bahsedeceğim. Şimdi coğrafya ben e, derste dinlediğim özetleri çok fazla kullanmıyorum. Yani derste çok fazla kitabın altını çiziyoruz sadece ve çok fazla bir bilgi edinemiyorum o anda. O yüzden de daha çok coğrafyanın kodlarından dinliyorum ve coğrafyanın kodlarından dinlerken de not çıkartıyorum ve hatta <laughs> bunu Instagram story'ime de attım. Ee, size de göstereceğim. Şöyle bir ayrım göstereceğim size gerçekten. Bakın bu benim ilk haftalarda çıkardığım notlar. Bu da sınava hazırlanırken geçen günlerde çıkardığım notlar. İnsanı değiştiriyor sınavlara yaklaşmak. İlk başta çok renkli bir kişiliğim varken şimdi o kısımlar daha böyle simsiyah yazılmış ve alelacele böyle yazılmış hiç özensiz notlar. Genelde herkesin zaten notları ve defterleri öyle olur.
Defterin ilk sayfası harikadır, böyle full süslüdür. Diğer sayfalar hep böyle çok e, simsiyah yazılmış, iç karartıcı olur. Ve bu notları şimdi ben çıkardım tabii ki. Bazılarının üzerinden bayağı uzun zaman geçti. O yüzden bu notları tekrardan çalışacağım ve onları çalıştıktan sonra yani bu bir çalışma yarım saat, kırk beş dakika, bir saat civarı değişebilir. Ondan sonra da soru bankasından çözeceğim. Bugün bu coğrafya soru bankasının hepsini çözme planım var. Yani işlediğimiz sınava kadar olan kısımları çözme planım var. Bütün soru bankasını bitiremem zaten. E, buradaki soruları beğendim. Şu şekilde bir haritanın üzerine böyle bütün hani e, bilmemiz gereken biyomları ve oradaki önemli olan kısımları yazdım. Bunun üzerinden çalışacağım. Bu harita benim işimi bayağı kolaylaştıracak ve bunu büyük ihtimalle şu şekilde asarsam eğer ki sürekli böyle kafamı kaldırdığım zaman burada olacağını bildiğim için e, işime yarayabilir diye düşünüyorum. Bu tarz harita üzerinden çalışmak çok daha önemli bence. Evet, bu kadardı. Şimdi artık başlayayım. Yeter. Ve bugün bu arada cumartesi günü. Kurstan döndüm. Bayağı yorgunum. Bugün acayip yoğundu kurs. O yüzden de şimdi anca oturdum ve başlayacağım. Coğrafyayla başlıyorum ki coğrafyadan kaçasım gelmesin. Şu anda kaçasım var ama video çekiyorum ki kendimi zorlayabileyim diye. Eğer siz de yapamadığınız veya kaçmak istediğiniz bir ders varsa bu videoyu izleyin, beğenin, yorum atın. Ee, kanala abone olmayı da unutmayın. Ondan sonra da gidin zorlandığınız ders çalışın. Ben başlıyorum. Şimdi coğrafya çalıştım. Ondan sonra sayfa yirmiye kadar, yani sayfadan kastım birinci ünitenin sonuna kadar testleri çözdüm. Daha kontrol etmedim. Çok karnım acıktı. O yüzden yemek yiyeceğim. Ondan sonra ikinci üniteye devam edeceğim ve bu test kitabındaki bütün yanlışlarıma bakıp coğrafyayı bitireceğim bugün ama yemek yiyeceğim ve mücver yiyeceğim. Ben kabağa bayılıyorum. Benim hakkımda gereksiz bilgiler bilmem kaç ama ben kabağa bayılırım. Sebzelere bayılırım ama en çok kabağı çok severim. Mücvere bayılırım. Kabak spagettiye zaten bayılırım. Kabakla alakalı her şeye bayılırım ve annem de mücver yapmış. O yüzden şimdi bunu yiyeceğim ve The Office'ten bir bölüm izleyeceğim. Ondan sonra coğrafyaya devam edeceğim.
Evet, ben şimdi coğrafyayı bitirdim. Bütün her şeyi hallettim. Sadece son kısımlarda biraz sıkıntılarımın olduğunu fark ettim. Şu son hani liman şehirleridir, turizm şehirleridir. O konuda biraz detaylıydı ve hocamız da detaylı soracak büyük ihtimalle. O yüzden o kısımlara bakmam gerekiyor. Yanlış yaptığım soruları not ettim. Onları kontrol ettim. Süzgeçten geçirdim ama onlara tekrardan bakacağım. Zaten sınavıma daha bir üç dört gün var. Şimdi ise matematik çalışacağım. Matematikte trigonometri çalışacağım ve bu beni çok üzüyor. Çünkü trigonometri çalışmaktan nefret ediyorum. Ama bu aslında bu çalışmaların hepsi ayrıyetten hani hem deneme için hem A Y T'nin temeli için hem de ayrıyetten denemem de olacak. Haftaya çarşamba zaten bunu videonun en başına söylemiştim. O yüzden çalışmam gerekiyor bayağı yüklü bir şekilde. Burada bayağı fazla test var. Bunlardan ilerlesem yoksa aralarından güzel olan testlerimi seçsem bilmiyorum. Ee, sadece ilk başta bir tekrar yapacağım. Hocamın not ettirdiği kısımlara bakacağım. Ondan sonra da direkt devam edeceğim büyük ihtimalle.
To touch the things, to feel my soul. Dealing with my fears, following my dreams, and to face it all. I'm standing here, I can feel the light. Well, it's morning now, the sun is shining out. I'm standing here, and it seems so right. You never see the day before you feel the night. I'm standing here, I feel.
Evet, selamlar tekrardan. Ben şimdi bayağı önce sizi bıraktım. E, çünkü sürekli videoya çekmek bir süre sonra dikkatimi dağıtıyor ve buradan toplamda dokuz tane test çözdüm bu okyanustan ve şu anda çok iyi ilerliyor. Ama artık yorulduğum için bırakacağım büyük ihtimalle ve dinleneceğim artık çünkü gerçekten çok fazla yoruldum. Değil mi ya? <laughs> Gerçekten şu an çok yorgunum. O yüzden bırakacağım artık ve videoyu da burada bitirmek istiyorum. E, videoda ne kadar çok hani ders çalışabildiğimi gösterdim bilmiyorum ama olabildiğince çok fazla şeyi göstermeye çalıştım ve umarım ki hepimizin sınavı çok çok güzel geçer ve umarım ki hepimiz çok güzel notlar alırız. Umarım ve hocalarımız umarım ki <laughs> inşallah sınavları zor yapmazlar. Çünkü yani burada yapıp daha sonra sınavda böyle sınav kağıdına baktığımda bu ne ya, bunu ne zaman gördük demek istemiyorum. Geçen sene hep böyle dedim ve bu yıl bunu dememek istiyorum. Umarım ki e-okul notlarımda aha bu sınavdan böyle aldım ve bu sınav işte çok iyi geçti falan diyor olurum. Ayrıca şöyle şeyler de hazırladım kendime. Post-it kağıtlarına yazdım. Şöyle. Bunlardan hani yardımcı olur diye ama bunlara şu ana kadar hiç ihtiyacım olmadı. İhtiyacı olacakları bir kısım olur diye düşünüyorum. Bunları bu şekilde yazacağım. Kağıtlarına yazmak iyi oluyor.
Edebiyatta, tarihte falan da işe yarayabiliyor. Bunları oraya koyalım. Ve bu arada benden başka e, video önerileriniz, istekleriniz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ve bu şekilde videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalıma videolarımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka videoda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.